Merhabalar, bugün Kuşadası Belediyesi Evcil Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. U on üç takımımızla bugün buradayız. Dün de U on dokuz takımıyla beraber gelmiştik. Ee, buradaki dostlarımızı görmek, onlara biraz destek olabilmek adına gelirken onlara armağanlarımızı da getirdik. Ee, gördüğünüz gibi o da seviniyor. Geldiğimizde gerçekten tüm hayvanlar bizi çok sıcak karşıladılar. Çünkü hepsi sevgiye, e, sevgiye ve ilgiye muhtaçlar. Buradaki görevliler de bize ellerinden geldiğince burayı gö- gösterip onlara yardımcı olmaya çalıştılar. Ee, biz çok teşekkür ediyoruz ve son olarak satın almamayı ve sahiplenmeyi öneriyoruz.
Merhaba, ben Kayra Avuncan. Bugün e, köpek yani hayvan hastanesine geldik. E, içimizdeki sevgiyi biraz da olsa onlara göstermeye çalıştık. Gayet güzeller yani gördüğünüz gibi de. Her canlının mutlu bir ortamda yaşamaya hakkı vardır.
Merhaba, ben Güray Gündoğan. Bugün hayvan hastanesine geldik. Burada köpekleri gördük, ziyaret ettik. Ee, köpekleri satın almayalım, sahiplenelim. Ayrıca benim de bir köpeğim var. Sibirya kurdu, iki yaşında. Ee, bakamayacağımız köpekleri satın almayayım, e, satın almayalım. Uygun yerler olsun köpekler için.
Merhabalar, eee, şu an Evcil Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Altınordu Spor Kulübü olarak ziyaretimize geldi bugün küçük arkadaşlar. Eee, burayı gezdirdik ve tanıttık kendilerine. Eee, burada yaklaşık yetmiş köpeğimiz şu an tedavi altında olup eee, elli altmış civarında da eee, hasta kedimiz var tedavi altında olan. Bunlar da buraya haybulans ekipleri tarafından şikayet üzerine, ihbar üzerine alınıyor, getiriliyor ve burada tedavi süreçleri devam ediyor. Sağlıklı hiçbir hayvanı burada tutmuyoruz. Sadece tedavi sürecinde burada kalıyorlar. Ee, onlara yeteri kadar ilgi alakayla yaklaşmaya çalışıyoruz. Gelen, e, ziyarete gelen e, kişileri gezdirip e, yeteri kadar onlara hani ilgi alaka göstermeye çalışıyoruz. Bu şekilde e, herkesi ziyaretimize bekleriz.